Evet, ilk sorudan başlıyorum. Sırayla. Hepsi sayısal mantık, tablo, grafik, sayı problemi, yaş, kesir hepsi var. Şimdi kampikte falanlar işleyişi bilmiyor. Arkadaşlar sırayla başlıyorum. Oran orantı, sayı problemleri, yaş, hareket problemleri, yüzde, tablo, grafik sayısı. Gidiyoruz. Evet, hadi bakalım. İlk sorudan başlıyorum. Tamam. Artık bir şey sormayın. İlk sorudan başlıyorum. Hadi bakalım. Şimdi sorumuz şu. Bir tablet dik ve yatay olarak kullanıldığında ekranında oluşan görüntüler aşağıda verilmiş. Tamam. En 12, boy 20 santim, en 18, boy x olarak vermiş. Video şekil 1'deki gibi izlendiğinde görüntünün eni ve boyu sırasıyla 12 ve 20 santimdir. Tamam. Video şekil 2'deki gibi izlendiğinde demiş ki görüntünün eni ve boyu 18'e x oluyor. Her iki durumda da videodaki görüntünün en ve boy oranlarının aynı olduğuna göre x kaçtır? Evet, bu şekilde buna benzer bir sınav sorusu geldi. Arkadaşlar bir soru içerisinde oran kelimesi varsa oran değişmez. O zaman başlangıçtaki şekilde n'in, tamam mı, boya oranı her zaman ikinci durumda aynı şekilde n'in ne olması lazım? Boya eşit olması gerekiyor. Bu kuraldır. Bir şekli alıp kırptığında ileri ya da geriye doğru o şekil çekildiğinde en ve boy belli oranlarda küçülür, belli oranlarda büyür. Onun için bu oranı değiştiremezsiniz. Benden istediği bu. Yan yana sadeleştirdiğimde 2, arkadaşım burası 3, doğru mudur? Aynı şekilde sadeleştirdim 6, 6, 10. İçler dışlar çarpımı yaptığımızda o zaman demek ki bu şeklin oranındaki x değeri 30 olarak çıkar. Tamam mı? Birincisi en bölü boy oranı her zaman sabittir. Bu bir orandır. Tutarsa da farklı bir oranda verdiğimde, hatta ekstra ben soru içerisinde konuyu da anlatacağım, bilginiz olsun. 12 bölü 20 dediğim bir orandır. Bunu sadeleştirdiğin anda demek ki bunu tekrardan diyelim ki 4'e bölersek bunun eni ve boyu arasındaki orana baktığımızda 3 bölü 4'lük, hatta durun kaça bölmüştük bunu? 4'e böldük. 3 bölü 5'lik bir oran mevcut. Bu oran her zaman kullanılması gerekiyor. Tamam. İkinci soru. Bir iş yerinde bulunan iki farklı yazıcıdan X yazıcısı demiş ki 2 dakikada, bak dikkat et, 2 dakikada 50 sayfa. Onu şöyle yazdım. Aynı şekilde Y yazıcısı demiş ki 3 dakikada, onu da şöyle yazıyorum, 20 sayfa çıktı alabilmektedir. Tamam.
Bu iki yazıcı belli bir süre aynı anda çalıştırılıp aynı anda durdurulduğunda 1900 sayfa çıktı alındığına göre benden istediği Y'den diyor kardeşim kaç sayfa çıktı alınmıştır. Şimdi olay şu. Yapılan işlerde eğer iki durum aynı anda yapılıyorsa ortak bir zamandaki üretimi bulmak zorundasınız. Peki biri 2 dakikada, biri 3 dakikada bu sayfaları basıyorsa 2 ile 3'ün en küçük ortak katına baktığımda bunu 3 ile bunu 2 ile genişletirim. O zaman dersin ki X yazıcısı 6 dakikada toplamda 150 sayfa çıktı alırken burası da 6 dakikada toplamda dersin ki 40 sayfa arkadaşım ne oluyor? Çıktı alıyor. Peki mantık şu. İkisi aynı anda çalıştığı için ben 6 dakikada 150, sen 6 dakikada 40 sayfaysa o zaman iki yazıcı birlikte 6 dakikada toplamda baktığımızda 190 sayfa arkadaşım çıktı alıyor. Doğru mudur? 6 dakikada 190 sayfa çıktı aldı. Benden istediği 1900 sayfa acaba kaç dakika sürer? Ortak bir zamanı buluyorum. Alt alta sadeleştirme yapılabiliyordu. Gitti. O zaman buradan alfa bakın ne çıkmış oldu? 60 dakika. Demek ki bu iki yazıcı toplamda 60 dakika çalışmış. E peki benden Y'yi soruyor. E arkadaşım Y'ye gel. Y'yi zaten biliyorum. 6 dakikada bu toplamda 40 sayfa çıktı alabiliyorsa o zaman 60 dakikada ne kadar çıktı alınabilir? Sadeleştirdim. O zaman buradan da alfanın karşılığı 400 sayfa demek ki çıktı almıştır. Buna benzer soruları çok seviyorlar söyleyeyim. O zaman ana kural şu. Ortak olan yani şu hayatta değişmeyen tek şey nedir? Zamandır. O zaman sen bu sorularda zamanı kesinlikle ortak kılmak zorundasın. Ortak zamanda bu kadar iş yapıldı. Bu kadar iş ne kadar sürede yapılır? Ondan sonrası zaten geliyor. Var mı sıkıntı? Arkadaşlar bunlar kolay ya da zor diye düşünmeyin. Son ALES sorularına baktığınızda bir satırlık işlem soruları vardı. En son ALES mesela çok kolaydı. Burada basitten zora doğru gidiyor, merak etmeyin. Şimdi zorla başlayınca bu sefer de şey dönüyor. Aman be böyle soru mu gelir? Kolayla başlayın. Bunun ortası yok arkadaşlar. Tam yavaş yavaş gidiyoruz, acele etmeyin. Aynı anda diyet programına başlayan 4 kişinin ağırlıkları birer ay arayla ölçülmüştür. Bu kişilerin ikinci ölçümdeki ağırlıklarının birinci ölçümüne göre değişimi aşağıdaki grafikte verilmiş. Değişim.
Bu kişilerin ağırlıklarının ortalaması ilk ölçümde 60 kilogram olduğuna göre ikinci ölçümde kaç kilogramdır? Şimdi arkadaşlar ilk ölçümde bunlar 60 kilogramsa toplamda 4 kişi olduğu için ben bunu 4 ile çarparsam bunların toplam ağırlığının 240 gram olduğunu bulurum. Doğru mudur? Fakat değişim şu. A'ya baktığımda 2,5 kilo vermiş, düşmüş. B'ye baktığımda 1,5 kilo artmış. Grafikteki C değişim 4 kilo azalmış. D'ye baktığımda 1 kilo artmış. O zaman bunun toplamına baktığımda 2,5, 6,5. O zaman eksi 4 kilogramlık bir azalma söz konusu. O zaman ben derim ki ya bunların toplamları başlangıçta 240. 4 kilogram azaldı ama sonuçta grupta kaç kişi var arkadaşım? 4 kişi var. O zaman sen dersin ki 236'yı ben 4'e bölersem o zaman bunun son durumdaki grubun ortalaması 59 olarak nedir? İkinci ölçümde çıkmış olur. Tamam. Buna benzer bir soruyu tam 3 kez sormuşlar. 3 kez. Bilginiz olsun. Çok basit ama kimse bu soruları sona doğru görmüyor. Aritmetik ortalama aynen toplam bölü adet, toplam bölü adet bize ortalamayı verir. Tersi ortalama ile adeti çarparsanız da bu sefer de bize neyi vermesi gerekiyor? Şey olarak doğru mudur? Toplamı vermesi gerekiyor. Dördüncü soru. Dört tip dairenin bulunduğu bir apartman ile daire tiplerinin büyüklükleri aşağıdaki tabloda gösterilmiş. A, B, C, D olarak verilmiş. Merkezi ısıtma sisteminin kullanıldığı bu apartmanda yakıt masrafı için ödenecek toplam tutar dairenin büyüklüğü ile orantılı. Bir soru içerisinde orantılıdır kelimesi geçiyorsa arkadaşlar bu soru kesinlikle doğru orantılı. Bu soruyu doğru orantıyla çözeceksin. Tamam mı? O zaman büyüklükle doğru orantılıysa o zaman ben şunu yaparım. Kardeşim A'yı 90'a böldüğümde A'nın tutarını eşittir bir ortalama lazım. Buna X veriyorum. O zaman bir tanesini göstereceğim sadece. A 90 ile doğru orantılı. O zaman A'ya ben 90x yazarım. Arkadaşım buraya 90x yazdım. O zaman her birinin böyle olması lazım. 100x, 120x, baktığımızda 150x'tir. Tamam. Bunları yazdım. Büyüklüğüyle doğru orantılı. Ve demiş ki C tipi dairede oturan bir kişinin ödediği yakıt masrafı A tipinde oturandan 600 lira fazladır. C'deki ödemeye baktığımda arkadaşım 120x eksi A'dakinin ödediği miktara bakarsam 90x eşittir. Buradaki fiyatın bana 600 olduğunu söylüyor. O zaman 30x'in karşılığı 600 ise arkadaşım x'imiz buradan kaç çıktı? 20.
Bu adam benden B ve D'yi soruyor. Peki B ile D'yi soruyorsa 100 burası, 150 de burası. Arkadaşım toplamda ikisi 250x yapıyor. Zaten ben bunu 20 olarak bulmuştum. O zaman demek ki ödedikleri miktar 5000 olarak çıkar. Burada hiçbir şekilde sınav sorusu yok. Bu kamp soruları hiçbirinde sınav sorusu yok arkadaşlar. Ben size söyleyeyim. Tamam mı? Hiç sınav sorusuna yani şey değil. Aa bu sınav sorusu değil. Değil. Tamam, bilginiz olsun. 5. Yani bizim alakalı sınav sorusu değil. Benzer benzer. Çünkü sorular hep dönüyor zaten. Yalnızca fındık ve şekerden oluşan bir fındık ezmesi tarifinde fındık ve şeker belirli bir oranda karıştırılmaktadır. Sınav sorularına yakın ne zaman çözersiniz? Ya zaten bunlar sınav sorularına tahmin ettiğim soru çeşitleri. Tamam mı? Yani neyse siz bu soruları <laughs> ezberleyin. Başka bir şey istemiyorum. Tamam mı? Bak kamp ilk defa alan var. Sistemi bilmeyen var muhtemelen aranızda. Bunlar sınavda gelecek olan soru tarzları. Tamam. Şimdi demiş ki fındık ve şekerden oluşan bir fındık ezmesi tarifinde fındık ve şeker belli bir oranda karıştırılmaktadır. Bu tarife 21 kilogram şeker, 42 kilogram fındığın bulunduğu birinci imalathanede fındık ezmesi üretildiğinde yalnızca 9 kilo şekerin arttığı, 16 ve 64 kilogram fındığın bulunduğu imalathanede ise sadece fındık ezmesi üretildiğinde yalnızca belli bir miktar fındığın arttığı görülmüştür. Buna göre ikinci imalathanede artan fındık miktarı kaç kilogramdır? Yaratan Rabbinin adıyla oku ve yaz. İlk soruyla başlayın. Soruyu anlamadıysanız bir daha okuyun. Anlamadım. Kaç çıktı? 8. <laughs> Bak şimdi. Birinci imalathanede adam demiş ki kardeşim 21 kilo elimde şeker olduğunda demiş ki 42 kilo fındık. Bak şimdi. İkinci imalathanede demiş ki 16 kilogram şeker ve 64 kilogram fındık. Şimdi arkadaşlar şöyle bir yorum yapalım. Bak, imalathane normalde üretim miktarları bu şekilde olacak diyor. Bak diyor ki 21 kilogram şeker kullandığında 42 kilogram fındık kullanmalısın. Fakat benim elimden 9 kilogram şekerin arttığını gördüm. O zaman 9 kilogram artan şekeri çıkar. Demek ki sen 12 kilogram şeker kullandığında 42 kilogram fındık üretmiş. Doğru mudur?
Bak dikkat et. Bunu böyle yazıyorum yavaş yavaş. İkinci aşamada belli bir miktar fındığın arttığı gözleniyor. O zaman belli bir miktar fındık artıyorsa adam bu şekerin tamamını kullanmış. O zaman ben derim ki güzel kardeşim 16 kilogram sen şekeri kullandığında acaba kaç kilogram fındık yaparsın? Bunu bir hesaplayayım. Bir daha söylüyorum. 21 kilogram şekere karşı 42 kilo fındık varsa ve bu adamın 9 kilosu artıyorsa ben derim ki 12 kilogram şeker kullandığında 42 kilo fındık üretiyor. İkinci imalathanede adam fındığın arttığını söylüyor. Ama şekerin hepsini kullanmış. O zaman 16 kilogram şeker ne kadara karşı geliyor? Buradan 12 çarpı alfa eşittir 16 çarpı 42. Bakalım cevapları bilmiyorum arkadaşlar. Beraber çözüyoruz. 4'e böldüğümde burası kaç oldu? 3, 4. Sadeleştirdim. Buradan da kaç çıktı? 14. O zaman demek ki ben 56 kilogram fındık. Doğru mudur? E şimdi güzel kardeşim 64 kilo elinde fındık vardı. Sen bu durumda 56 üretebilmişsin. O zaman çık 56'yı. O zaman sen 8 kilogram demek ki elinde üretim artmıştır. Anlaşıldı mı? Bak ALES'te gelen soru tarzı da böyle kafa karıştırıyor. Senden işlem istiyor. Halbuki soruda işlem yok. Ben size söyleyeyim. Yok. Mesela son soruya baktığımızda gerçekten işlem yoktu. Tamam mı? Mantık anlaşıldı mı? Peki. Dediğim gibi yani aklınıza takılan bir şey varsa videodan ya zaten sorular şöyle sizin ALES soruları hikaye. Yazıyor, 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 yazıyor. Ulan bir satır çözüm var. En son sınavın çözümünde birer satır çözüm çıkıyor abi. Yani diyorum ki bekliyorum bir şey gelsin diyor. Yok. <clears throat> Şimdi aşağıda bir soru bankasının ön sözünden bir bölüm gösterilmiştir. Soruyu anlamaya çalışın. Türkçe önemli burada. Nokta nokta kitap toplamda 176 testten oluşmaktadır. Sarı renkli testler. O zaman elimde bir sarıdan bahsetmiş, bir de maviden bahsetmiş. Bak yavaş yavaş yazıyorum. Neyse tamam geçtim. Burak bu soru bankasındaki sarı renkli testleri günde 20 test. Yani bir günde bu eleman 20 tane arkadaşın test çözüyor. Mavi olanlarda da bir günde demiş ki 6 tane test çözüyor.
Ve kitabı 20 günde bitirmiş. Arkadaş o zaman ben şunu yaparım. Peki ben size şöyle bir şey sorsam. Bak bu denklemi çok fazla kullanırız. Desem ki size günde 10 sayfa kitap okuyorsun. 50 sayfalık bir kitap kaç günde biter dediğimde 50'yi günde 10 sayfaya böldüğünde 5 günde bitirsin. O zaman elimdeki sarı test sayısını bilmiyorum. X kadar elimde test olsun. 176 tane testten geriye kalanları da mavi testtir. Peki günde sen 20 tane test çözebiliyorsan X kadar testi günde çözdüğün test sayısına bölersen ne kadar günde bitireceğini bulursun. Bak okuduğumu yazıyorum şu anda. Bu kadar testte günde 6 test çözebiliyorsan ben bu kadar testi 6'ya bölersem kaç günde bitireceğini bulursun. Tamam. Adam bu x'in toplamını sana 20 gün olduğunu vermiş. Denklemi bu. Toplam bölü günlük birim miktar günü verdi. Bundan sonra paydasını eşitleyelim. 60'ı işlemek için bunu 3 ile bunu da 5 ile. Arkadaşım burası 3x artı 5 çarpı 6 30, 35, 38, 880 mi çıktı? Eksi 5x eşittir. Burası 20. Onunla mı çarpacağız? Tövbe, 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 tövbe estağfirullah. Allah'ım günah yazma ya Rabbim. Lan 60 diyorum, 5 nereden çıktı? 10'la. Mert hep kafamı karıştırıyorsun. Şimdi burası 3x, burası kaç yapıyor? Şimdi Mert kim onu da bilmiyorum. Günahını aldık. 10x bölü burası kaç yapıyor? 60 eşitmiş 20. Buradan eksi 7x eşittir. Burası kaç yaptı? 1200 eksi 1760'ı çıkartalım. Doğru mudur? Eksi 7x'in karşılığı eşittir. Eksi 560. O zaman x'imiz buradan ne çıktı? 80. Demek ki benden sarı olanı sorduğu için kardeşim 80 tane sarı renkli test varmış. Anlaşıldı mı? O halde bir daha söylüyorum. Toplam bölü adet bize ortalamayı verir. X kadar testi sen günde 20 tane test çözebiliyorsan. Şöyle bir şey düşünün. Bak hadi bunun cevap üzerinden gideyim. Buradan sarı test sayısını bulduk. 80 tane. O zaman mavi testi bulmak istersem 176'dan 80'i çıkardığımızda geriye de kaç kalmış oluyor? 96 tane mi kaldı? Bak şimdi. Sarı testlerden günde 20 tane çözebiliyorsam ben 80 testi 20'ye bölersem 4 günde bitiririm. 96 tane testi 6'ya bölersem 16 günde bitiririm. Bu günlerin toplamı kaç yapmış oldu bakın? 20. Al denklemi buradan. X bölü 20 artı 170 eksi 6x bölü 6 eşittir 20. Tamam.